Merhabalar, yepyeni bir Clash of Clans bölümüyle daha karşınızdayım. Bugün ana hesabımdayım ve tam tamına 5000 kupada kalmış hesap. Biraz videonun şansına Efsanevi Lig'e çıktım arkadaşlar. 5000 kupadayız. Ayrıca şöyle bir yazı da yazdık. Hatta bunu canlı yayında arkadaşlarla beraber yazmıştık. Güzel olduğunu düşünüyorum ben. Bayağı güzel yazdık. İlerleyen zamanlarda belki şunların ufak böyle yerlerini değiştirebiliriz ama konumlarını. Onun dışında bence çok güzel bir yazı diye düşünüyorum. Bir de şurada buraya bir tane gökkuşağımız gelmiş taş kutusuyla beraber. Gayet tatlı bir şekilde. Ne koymayı unutmuşum, koyayım. Şimdi kaç tane yükseltmemiz var? 6 tane yükseltmemiz var. Burada bir tane havan yükseltmesi, bir tane inşaatçı kulübesi yükseltmesi, bir tane BD binası yükseltmesi, bir tane kraliyet şampiyonu yükseltmesi, bir tane de hayvan barınağı yükseltmesi var. Bir de şurada iki tane kahramanımız var saymadıysam. 6'sı da çalışıyor durumda. Şimdi dün 5100 kupalarda falandım, büyük ihtimal saldırı yemişiz arkadaşlar. Şuradan bir gelin bakalım. Evet, bugün iki tane saldırı yemişiz. Birinden eksi 27 kupa, birinden eksi 40 kupa yemişiz. Onun dışında dün de Danger'dan sonra bir tane saldırı yapmışlar. Ben oyunu kapattıktan sonra buradan da eksi 20 kupa yemişiz. Burayı artı 11 kupayla kapatmışız. Burada daha şey yapmadık bile. Dünkü kupa durumumuz artı 11 imiş. Bu şekilde saldırılar yaptık. Canlı yayında saldırılarımı yapmıştım. Bugün klan savaşı saldırılarını yaparız diye düşünüyorum sizde. Bir tane canlı saldırı var. Camp saldırıyor. Şu an 6 saldırıda 16 almışız. 11 saldırıda 27 yıldız almışlar. İki klan da fena gitmiyor gibi duruyor. Ama saldırı haklarımızı kullanan bir klanız. Saldırı haklarını kullanmayanı direkt atıyoruz ve güzel işler çıkartıyoruz bence klan savaşlarında. Bir geçen klanı eşit yıldızla bildiğiniz oranla kaybettik. O da bir tane arkadaş saldırsaydı kazanıyorduk. Onu da zaten klan savaşını yapmadığı için klandan attım. Klana gelmek isterseniz bu arada BD binası 14 ve üstü sağlam hesabınız varsa gelebilirsiniz. Korkusuz oyuncu yazınca zaten direkt çıkıyor, bilginiz olsun. Bir de ikinci bir klanımız var. Korkusuz Oyuncu 2 adında. Ona da dilerseniz gelebilirsiniz. O da aynı şekilde yazdığınızda çıkıyor arkadaşlar. Şimdi bu köye nasıl saldırabiliriz? Aslında benim şu an şeyde kullandığım ordu bu arkadaşlar. Neydi onun ismi? Efsanevi Lig'de kullandığım bu. Direkt buna saldırıyorum. 2 yıldız neredeyse her zaman aldık. Şimdi onu burada kullanabilir miyim diye bir bakacağım ama şuradan alev atıcı alsam aslında burası alev atıcı için çok uygun gibi duruyor. Burada tekli cehennemimiz var. <clears throat> Buraya bir saldırı yapsak mı hazır videodayken diye bir düşünüyorum. Tamam, ben buraya biraz daha bakacağım. Buraya saldırabiliriz aslında, tam karşımız zaten. Şuraya hedef seç diyelim biz başkası saldırmadan. Şurada demircide herhangi bir şeyimiz yok. Yıldız bonusunu alınca ama yükseltmeyi yapabileceğiz. Demirciyi de çok güzel kasıyoruz bu arada. Şurada saat kulesine Kullan, hızlansın bakalım. Şuradan şunları güzel bir şekilde toplayalım. İnşaatçı üstünde zaten iki tane ağır savunmamızın yükseltmesini yapıyoruz ve burada 5048 kupayız arkadaşlar. Burada rekor kupamızdayız. Aynı şekilde burada da rekor kupamızdaydık. 5162'lere kadar çıkmıştık. Saldırıp biraz düşürmüşler. Sıkıntıyı geri çıkarız zaten. 8 tane saldırı hakkımız oluyor. Rakip 2 tanesi yapmış. Bizim şu an 2 tane saldırı hakkı avantajımız var. Bir de rakip her zaman bütün saldırı haklarını kullanmıyor. Bakın burada 3 tane saldırı haklarını kullanmamışlar. O yüzden çok sıkıntı yaşayacağımızı düşünmüyorum. Klan oyunları geliyor. Bir gün 19 saat gibi süresi kalmış. Bunların ödülleri belli mi bilmiyorum ama bakalım. Kahramanlar kitabı ya da inşaatçı kitabı gelirse bizim için çok çok iyi olur diye düşünmekteyim. Ben şahsen videoya bir like atarsanız, geç kaldım söylemek için ama abone olmadıysanız abone olursanız çok çok mutlu olurum. Özellikle like'larınız, paylaşımlarınız çok değerli benim için. O zaman ilk saldırı için ben bir hazırlık yapayım. İlk saldırıyla videomuza başlayalım arkadaşlar. Şu efsane çıkmak benim için gerçekten çok güzel oldu. İnşaat üstünde çok güzel gelişiyoruz. Hem efsanevilik saldırıları yapmaya çalışalım hem de klan savaşları yapmaya çalışalım. İlk saldırı için hemen geliyorum. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, nasıl saldırı yapacağımı planladım. Klan savaşında karşımdaki rakibe saldıracağım. 3 yıldız atmamız biraz zor olacaktır. Ama yine de elimizden geleni yapalım biz. 2 tane kahramanımız eksik, sadece bir tane bir seviye koca öküzümüz falan var. Onların sıkıntısını biraz yaşarız. Şimdi sağ taraftan alev atıcıyla gireceğiz öncelikle. Buradan şurayı bıraktım arkadaşlar. Gayet güzel. Ondan sonra geldik buralara, bunları attık. Ama duvarı yıkamadık. Neyse o duvar yıkılır. Bombacı kulesi biraz. Koca öküz yıkar ya duvara. Hadi oğlum öküz. Vur bir tane duvara. Tamam, duvarın içinden... Ah, girmedim. Neyse sıkıntı yok. Geri çağırma büyümüz var. Şuraya bir zehir büyüsü. Aa vallahi kraliçe geri döndü. Çok kıyak hareket yaptı kraliçe bize. Şuraya bir tane öfke büyüsü atayım. Meleklere çok yaklaşmasın elektro titanımız. Güzel. Alev atıcı zaten sağda işini yapıyor arkadaşlar. Orası da gayet iyi. Şurada kraliçe temizlik yapabildiği kadar temizlik yapsın. Önemli bizim için. Alev atıcı zaten temizliğini yapıyor. Çok güzel. Belediye binasına yaklaşmamız biraz zor olacak gibi duruyor ama bakalım. Karadan herhangi bir birliğim yok. Şu hava savunması indirecek. Tut, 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 tut. Kraliçe nereden duvar yıkacak acaba? 1 dakika 43 saniye gibi bir süremiz var. Şu iç kısımdan yıkarsın bence kraliçe.
Orada bir tane daha hava savunması düştü. Güzel. Şöyle bir koridorumuz var. Ben bu koridoru kullanmak istiyorum. Şu şekilde. Elimden geldiğince. Tamamdır. Şimdi şuraya bir tane öfke büyüsü. Şuraya bir tane dondurma büyüsü. Şuraya bir tane görünmezlik büyüsü. Şuraya bir tane dondurma büyüsü. Şuraya bir tane dondurma büyüsü. Şuraya bir tane aynı şekilde. O kaya saçarı da indir bakalım. Ama koruyucu ya. O çok hoş olmadı gerçekten. Koruyucu çok ordunun dışında kaldı. Ordu dışarıya doğru gitti. BD binası indiremedik. Koruyucunun özelliğini de basamadım orada. Ama bakalım. Belli olmaz arkadaşlar. Halen belli bir sayıda birliğimiz var. 30 saniye gibi kısa bir süremiz kaldı. Ondan yana sıkıntı yaşayabiliriz. Elinden geleni yaptım. İki kahraman eksiğimiz var dediğim gibi. Petler açısından da öyle çok elimiz bol değildi ne yazık ki. Elektro vur bakayım, o büyücü kulesini indirmen lazım Elektro. Elektro büyücü kulesini indirmen lazım. 10 saniye gibi bir süremiz kaldı. 3 yıldız geliyor mu? Sanırım 3 yıldız atmayı başardık arkadaşlar. Orada bir koruyucu sattı dedim ben. Açıkçası 4 kişi izliyormuş bu arada. Ama bir şekilde almayı başardık. Belediye binası indiremeseydik üzücü olurdu, sıkıntı olurdu benim için. Ama iki kahraman eksiğine rağmen, o petlerin seviyesinin düşük olmasına rağmen, ne bileyim ejderha, balon, bebek ejderha birçok şeyin seviyesi belediye binası 14 seviyesinde olmamasına rağmen bir şekilde 3 yıldızı almayı başardık. Elimize sağlık. Ben bir sonraki saldırı için hem rakip belirleyeyim hem ordumu hazırlayayım arkadaşlar. Ondan sonra kaldığım yerden devam ediyor olacağım. Hadi bakalım. Arkadaşlar diğer klan saldırımı bu rakibe yapmak istiyorum. 22. az önce 24. saldırmıştık. 23'e zaten saldırmışlar. Savunmalar genel olarak baktığımda seviye olarak çok dağınık. Okçu Kulesi burada niye BD binası 14 mesela? Bazı şeyler BD binası 13'ten kalma. Genel olarak BD binası 13 savunmalar var gibi duruyor. Duvarları falan düşük. BD binası 13'ten kalma. Şimdik. Tüt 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 tüt. Şuradan alev atıcıyı atacağız. Buradan saldırımızı kraliçeyle yürüteceğiz. Yine eksiklerimiz var biliyorsunuz zaten ama elimizden geleni yapmaya çalışacağız. 3 atsak da atamazsak da canımız sağ olsun. Şuradan alev atıcıyla saldırıya başlayalım. Hadi bakalım. Aynı orada arkadaşlar bu arada. Bilginiz olsun. Şuradan geliyorum. Alev atıcıyla saldırıma başlıyorum. Güzel bir şekilde. Şimdi Orada Titan'ı indirelim. Güzel. Bu Titanlar bu arada süper okçulara fena sıkıntı çıkartıyor. O konuda dikkatli olun arkadaşlar. Süper okçu saldırısı yapan arkadaşlarımızdansanız. Bebek ejderha nerelere gitmiş öyle? Şimdi belediye binasına gitmemiz lazım. Bizim için önemli bir durum. Ya istediğim yere atamadım. Şöyle bir öfkelendirelim kraliçeyi. Lazım çünkü. Hadi kraliçem, hadi kraliçem. Belediye binasını indirelim sana. Güzel. Şimdi şu şekilde saldırıya buradan devam edeceğim. Kraliçeyi şuraya yönlendirdim arkadaşlar. 3 tane dondurma büyümüz var. Bunları mümkün olan en iyi şekilde kullanmaya çalışacağız. Şurada hava patlatıcı falan sıkıntı bir tık. Şöyle koruyucunun özelliğini basıyorum bu noktada. Orada halen sağlam ama bakalım hava patlatıcı falan biraz sıkıntı çıkartıyor bize şu an. 30 saniye bir süremiz kaldı. Süreden yana da sorun yaşayabiliriz. Vallahi 20 saniye süremiz kaldı. Süreden yiyeceğiz gibi duruyor. Burada işte Barbar Kral'ın ve şeyin varlığı biraz süreden yana bizi rahatlatırdı ama süreden yiyeceğiz arkadaşlar. Sağlık olsun, elimize sağlık. Teknik anlamda time fail oldu. Çünkü öyle savunma kalmadı alamayacağımız. %95 2 yıldız, elimize sağlık. Biraz kahramanımız olsaydı vesaire vesaire değişiklikler yaşardık. Yine de iyi saldırdığımızı düşünüyorum. Kötü saldırmadık. Orada kraliçe biraz zaman olarak şey yaptı. Orada bir tane daha duvar yıkabilseydik, normal duvar yıkıcı yerine süper duvar yıkıcımız olsaydı vesaire, sonuçları biraz daha farklı olurdu. Çünkü belediye binasını erken alırdık. Orada çoklu cehennemle o kadar oyalanmazdık arkadaşlar. Bizim için daha iyi olurdu ama kare eksi değerli olduğu için normal dışı orduya normal duvar yıkıcı yerine süper duvar yıkıcı alırsınız arkadaşlar. Ama dediğim gibi Şu an Kareksi'de çok işim var. Hem hayvan barınağı konusunda bir saat sonra elektro baykuşumun yükseltmesi bitiyor. Hem de iki tane birden burada Kareksi'yle yükseltme yapmayı planlıyorum. Kraliçeyi yükselteceğim. Barbar Kralı tekrardan yatıracağım vesaire. Kareksi ürünüm var, hatta onu kullanacağım. Yeterli olmaz çünkü. Bir tane kahraman, bir tane pet yükselttikten sonra 8 tane de saldırımız var ya, bu Kareksir 300K'ya çok rahat geçecek. Bir tane de Kareksir ürünü kullanıp 3. Kareksir'i yükseltmemi, 2. Kareksirli kahraman yükseltmemi yapmış bulunacağım. Şimdi klan savaşlarımızı yaptık. Toplam 5 yıldız aldık. İkinci saldırıda güzel bir oran elde ettik. %95. Şimdi normal lig saldırılarımızı yapalım arkadaşlar. Hem yıldız bonusumuz var. Onu almış oluruz. Son bir tane daha saldırı yapacağım. Efsanevi ligde saldırımızı yapalım. Güzel bir şekilde ordum hazır olduktan sonra hemen geliyor olacağım. Hadi bakalım. Evet, ilk lig saldırımızı yapalım o zaman, videodaki efsane lig saldırımızı. Şöyle eşleşme bul diyerekten yine aynı şekilde aynı orduyla arkadaşlar saldır diyorum. Bakalım rakip olarak kim gelecek? Bugün ilk saldırısı ayetten bir belediye binası 16 geldi. X ayları karaya bakıyor. Fena sıkıntı o X ayları bizim için. <clears throat> Şimdi ne taraftan saldırsak buna? Yani kesinlikle aşağıdan saldıracağız gibi duruyor. Orada da havanlar biraz sıkıntı ama bakalım. Şuradan 1-2 yapacağız. Şöyle alev atıcıyı ataraktan başlıyorum. Güzel bir şekilde. Şuradan şöyle bir tane bebek ejderha atalım. Şuraya şöyle iki tane meleğimizi bırakalım. Kraliçeyi buradan içeriye doğru ilerletmeye çalışacağız. Al bakalım büyücü kulesini. Güzel. Duvarlar gidecek şimdi. Şuraya bir öfke büyüsü şart. Çok belli o. Tamam. 95 seviye kraliçeyi indirdik. Yalnız kraliçe dışarı çıkması hiç hoş olmadı. <clears throat> Şuradan duvar yıkıcı atalım da. Bir şekilde o kraliçenin tekli cehennemle boğuşmasını sağlamamız lazım. <clears throat> Hadi bakalım, sesim gitti. Tekli cehennemi al. Güzel. Şimdi oradan şampiyonu da indir. Kartal topu var önümüzde. <clears throat> Orduyu şu an halen atabileceğim bir koridor yok. Lan sesim gitti. <clears throat> Pardon arkadaşlar. Şöyle yapacağım. Al bakalım oraya da alabiliyorsan ya da boş ver, gel buraya sen. Şuradan şöyle ilerleyelim. Ondan sonra 1, 2, 3, 4, 5.
Görünmezliği at. Şuradan öfke büyüsünü at. Buradan şunun özelliğine bas. Güzel. Fena sayılmayız. BD binasını alamayabiliriz. Alabiliriz. Bilmiyorum artık arkadaşlar. Elimizden geleni yaptık. Kraliçe orada yeterli olmayacak BD binası alma konusunda çünkü. Belli. Ama galiba belediye binasını indirebileceğiz gibi duruyor. Güzel, belediye binası indirdik. Asıl amacımızı aslında başardık. İki yıldızlı çünkü amacımız güçlü bir köy bize göre. Belediye binası 14'e geçeli çok da olmamış birisine göre, daha unicorn'u bile açılmamış birisine göre fazla güçlü bir köy zaten. Biz elimizden geleni yaptık diyelim. %62 2 yıldız almayı başarıyoruz bu şekilde. 33 saniye kaldı. Bekleyecek herhangi bir şey yok. Melekler var galiba sağda tek. Zaten saldırı kendi kendine sonlandı. Buradan 300 bin, 300 bin, 2200. Ne yazık ki köyün kara iksirini alamamışız. O biraz üzücü olmuş bizim adımıza. Kara iksir nerede lan? Şöyle arkadan bakmaya çalışıyorum. Ha, kara iksir deposu şurada. Kara iksir deposunu alsaymışız çok güzel olurmuş. Ama sağlık olsun. Diğer saldırılarda yine alırız, bir şeyler yaparız arkadaşlar. Bugünlük videom bu kadar olsun. İzlediğiniz için, değerli vaktinizi ayırdığınız için çok çok teşekkür ediyorum. 3 tane güzel saldırı yaptık. Artık ilerleyen kısımlarda 20 kupa gelmiş. Burada daha güzel saldırılar çıkartırız. Daha güzel şeyler yaparız diye düşünüyorum. Özellikle hero'lar maxlandıktan sonra, petler belli bir seviyeye ulaştıktan sonra bizim için çok çok tatlı ve güzel olur. Basev'e de bağışları için çok teşekkür ediyorum. Ben de şimdi klan için bağış basıyorum arkadaşlar. Bütün klana bağış atacağım. Gelmek isterseniz tekrardan klanlarımıza gelebilirsiniz. Korkusuz Oyuncu ve Korkusuz Oyuncu 2, bilginiz olsun bizim klanlarımız. Dediğim gibi gelmek isterseniz gelebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Sadece klan savaşları yapmayanları, lige önem vermeyenleri ve aktif olmayanları atıyoruz. O konuda bilginiz olsun. Onun dışında oyuncustore.net'ten de ucuza altın bilet ve taş alabilirsiniz. Açıklamalar kısmında linki var. İlginizi çekerse arkadaşlar ucuza bilet almak isterseniz. Görüşürüz diyorum. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın ve bay bay.